Birbirinden kıymetli dostlarımız merhaba. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım bize abone olmayı, çanlara zillere basmayı ve videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmezsiniz. Sevgili dostlar, çıkaramadığımız sesler. <coughs> Bazen bir şarkıda gittikçe peslere gider konu. Pes ama tizlere diyecektim, affedersiniz. Tizlere gider. Yani daha da incelir şarkı. Daha inceldiği zaman horoza bağlarsınız, çıkmaz o sesler. Formülleri daha önce anlatmıştım. Birkaç formül daha anlatacağım. Bir tanesi bu dilinizi, dilinizin arkasını, dilin üst dişlerinizin yanlarına doğru götürme, esneme pozisyonu. Esnerken bebekler nasıl ınga diye bağırdıklarında annelerinin duymaması mümkün değil. O Y pozisyonu, o vitesi taktığınız zaman çıkamadığınız yerlere daha rahat çıkarsınız. Bağırmadan yapmayı denerseniz eğer, sistem oraya yavaş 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 o pozisyonla oturmaya başlayacaktır. Formüllerden bir tanesi bu. Sakin sakin oraya çıkmayı. Birazcık da yumuşak sesle birkaç şarkıya eşlik etmeyi de unutmayın. Bir böyle bir antrenman olsun. Antrenmansız zart diye oralara çıkmaya çalışmayın. Tamam mı? Peslere inerken de, peslere inerken de şeyi deneyin. Bütün aslında mesele dilde. Şurada larynx var ya, onun pozisyonunu dilimizle ayarlıyoruz. Daha aşağıyla, diyaframla bağlantı kurma pozisyonlarını dilimizle ayarlıyoruz. Bilmem anlatabiliyor muyum? Peslere inerken de şeyi deneyin. Şaka değil ha. Dilinizi çıkartın. Tamam mı? Dilinizi çıkartıp bir deneyin bakalım bir fark olacak mı? Benden söylemesi. Şimdi e, size e, bir tüyo daha vereceğim az sonra.